Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni sezon RP ödülleri ile alakalı videolar atmaya devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda M5 ve M6 Royal Pass sezonu kısmında arkadaşlar, biliyorsunuz 2 RP'de bir sezon oluyor. Kademe ödüllerine bakacağız. Onları inceleyeceğiz bugünkü videomuzda. Ondan önce bir iki soru var. Onları cevaplayalım. Ondan sonra hemen geçelim. Abi soru alırsan çok sevinirim. Anna karakteri herkes için mi ücretsiz verilecek ya da sınırlı mı? Herkes için diyebiliyoruz şu an. Hani herhangi bir sınır olduğunu bilmiyoruz. Ekstradan da biliyorsunuz karakter fonları da var. Bir önceki videodan da izleyebilirsiniz. Böyle bedava alabileceğiniz. Abi soru, PUBG New State çıktıktan sonra PUBG Mobile mi daha çok gelecek yoksa PUBG New State mi abi söylüyorsun? Ya şöyle arkadaşlar, kanalı takip ediyorsanız hani ciddi manada bizim kanalda bütün PUBG versiyonları çıkıyor. PUBG Mobile Lite dışında, daha doğrusu işte Çin versiyonu çekiyoruz, PC PUBG çekiyoruz. Bazen Kore'de böyle farklı şeyler olursa Kore çekiyoruz, PUBG Kore'yi. Ama tabii ağırlık PUBG Mobile. Yalnız New State geldiğinde böyle eşit miktarda olabilir. Yani PUBG Mobile günde mesela diyelim 2 video atıyorsak bir PUBG, bir PUBG New State o şekilde olabilir yani. Çünkü PUBG New State'de de ağırlık vereceğiz arkadaşlar, onu da söyleyelim. Özcan abi soru alırsan sevinirim. Klasik maç atarken ara sıra oyundan atıyor ve tekrar yeniden girmek zorunda kalıyorum. 45 FPS oynuyorum. Nedeni nedir? Bir cihazla alakalı olabilir. Belki cihazın güncellemeleri tam değildir. Ve böyle hani bazen böyle aplikasyonları indirdiğinizde durduruluyor ya. Öyle bir şey olabilir. Veyahut da oyunla alakalı olabilir problem. Yani bu problemi yaşayan arkadaşlar varsa, çözümünü de bilenler varsa yorumlara yazabilir. Evet, şimdi sorularımız bu kadardı. Gelelim kademe ödülleri kısmına arkadaşlar. Şöyle bir hemen bu kısma geliyoruz. Bu arada bronzdan değil de gümüşten başlayabilir arkadaşlar. Önümüzdeki sezon ödüller, onu da şimdiden söyleyeyim. Ama net olmamakla beraber belki bronzdan da başlayabilir. Şimdi biliyorsunuz bronzda böyle bir şapkamız vardı. Hemen diğer tarafta da gösterelim. Böyle bir maskemiz geliyor gençler. Yeni sezonda. Şöyle bir setimiz vardı biliyorsunuz bu sezon. Diğer sezonda şöyle bir set geliyor. Gördüğünüz gibi böyle değişik, at kafalı, böyle enteresan bir set. Hemen bir diğerine bakarsak arkadaşlar. Şöyle bir, bu neydi artık, maske miydi, şapka mıydı? Bu vardı bu sezon biliyorsunuz. Yeni gelen sezonda da böyle o setin kafası burada arkadaşlar. Böyle bir kafası var. Set güzel yalnız. Bu setleri güzelleştirmeye başladılar. Onu da söyleyeyim.
Groza desenimiz vardı bu sezon biliyorsunuz. Önümüzdeki sezon arkadaşlar DBS deseni geliyor şu şekilde. Mavi, sarı, kırmızı karışık bir silah deseni olmuş. Şöyle paraşütümüze bakarsak böyle bir paraşütümüz vardı. Önümüzdeki sezonda arkadaşlar gelecek olan paraşüt de şu şekilde. Gördüğünüz gibi sağ tarafta üstünde de Cycle 1 sezon 3 yazıyor. Ya ağırlık işte turuncu, beyaz, böyle bordo renkli gibi bir şey olacak gibi gözüküyor önümüzdeki sezon. Şöyle aşağı inersek avatarımız zaten bunlarda sadece şeyler değişiyor biliyorsunuz. Avatar kısmında şöyle bir C1 S3 oluyor burası. Çerçeve kısmını da şöyle bir göstereyim. Çerçeveyi de biliyorsunuz. O da bu şekilde. Yeni sezonun Fatih çerçevesi. Evet, ödüller bu şekildeydi arkadaşlar. M5 ve M6'daki kademe ödülleri bunlar. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi atlıyoruz. Herkes binasını biliyor zaten.
Nereye geldi? Eyvah.
Nereye atlıyorsunuz? 3 numara.
Nereye abi? Ne oldu abi?
Oradan mı süzülüyorsunuz?
Ahmet başladı.
Nereden süzülüyorsunuz?
Evet. Daha erken atıyorum abi ben.
Allah Allah. Benim binayı bırakın da. Emre sen bir yanlara geç.
Yok. Şunları alayım da. Yeter, ben tabanca adamlara kafalarını sıkarım herhalde.
Al bakalım.
Tabanca çık.
Ben zaten bulamadım ki.
Heh.
Nasıl bulamadınız bir şey ya?
Sadece bir Mesut Komiser.
Bende de akrep var.
Tabanca gelmedi değil mi? Yok.
Ya QBS de var da. Hayır, hayır. Akrep güzel silah ha.
Scorpion.
Ne koyuyorsun?
Peki abi
<laughs> Nikiyon.
Ne koyuyorsun? <laughs> Bir şeyler diyorum da.
acaba oyuna Çiyan diye bir silah gelir mi?
Ne alaka ya? Senin...
Geçen yaptığım esprinin bir benzetmeye çalıştım ama.
Allah Allah.
Ay.
Ben şuradaki lootları alayım da Hüseyin gelmeden. Ondan sonra
Hangi lootları?
kilisedeki. Sonra loot sıkıntı yaşıyor.
Abi mermim yok, silahım yok.
Tamam bir şey demedim ya. <laughs> Allah Allah ya. Hemen açıklama geliyor. <laughs>
Kolla ya da lazer ister misin abi?
Var bende lazer.
Bunlar yine yattılar bir yerde ama dur bakayım.
Groza.
7.62'lerde tek 6x spray atılacak silah. Yolda koşuyor.
Nerede?
Karşı tarafa geçtim. Mosin buldum.
Ya Mosin şu an
Çünkü de işe yaramıyor.
ya burada çok şey olmuyor ya. Yakın temas olduğu için genelde.
Bir de şey Patik labirent gibi.
Ondan dolayı. Mosin burada yemiyor.
Arkandan geliyor arkandan. Evet.
Adam iyi öptü size ha.
Öptü de siz neredesiniz abi? Ne kimle uğraşıyorsunuz? Biz orada iki kişiyle çatışmaya çalışıyor.
Ne yapalım abi?
Yani abi. Ekibe bak.
Atlayamıyorum lan.
Adam hala peşimde.
Nerede adam?
Binada binada.
Hangi bina?
Oho. Ne şu önümdeki loot'un binası.
Kırmızı bina mı yanınızdaki?
Valla benim lootumun olduğu bina da şimdi nereden göreceğim, dur bak.
Tamam bekle. Çıkmasını bekleyeceğim. Alan geliyor. Eğer oradaysa.
Orada ya, oradaydı.
<laughs> İki kişiymiş lan onlar orada.
Dedim ya iki kişi arkadaşını baydık. Kendisi kaldı.
Aynen. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.